Almanya, Hollanda oralarda da bulundum. Oradaki halk siyasetle ilgili hiçbir şekilde konuşmuyor. Sadece Merkel'den gidin. Mesela Merkel'i tanıyorlar. Ekonomi Bakanı'nı tanımıyorlar. Sağlık Bakanı'nı tanımıyorlar. Rahatlar yani. Çok rahatlar. <laughs> Ama biz burada <laughs> bayağı yardırıyoruz yani. Neyse. Anyway. Oteldeyim. Oturuyorum böyle. Geldi bir tane kız yanıma. Rus. Hoşlanmış galiba benden. Bilmiyorum. Burada olmuyor çünkü. Orada tam tersi Ruslar geliyor. Burada öyle şey olmuyor. Geldi, hoşlanmış benden. Konuşuyoruz. Dedim ki ben dedim artık itiraf etmek istiyorum. Kız arkadaşım olur musun dedim. Olmaz dedi. Neden dedim. E, benim erkek arkadaşım var dedi. Aha dedim, öyle mi? İsmi ne dedim? Boktan dedi. İsmi Boktan, Rus. İsmi Boktan. <clears throat> Aa öyle mi dedim, Boktan. E peki dedim nasıl gidiyor? Boktan dedi. <laughs> E dedim işte boktanmış yani, kendin söylüyorsun. Niye devam ettiriyorsun dedi. Dedi seviyorum ama yine ne kadar da boktan olsa <laughs> seviyorum dedi yani. O zaman dedim sana boktanla mutluluklar dedim. <laughs> Sonra bir tane daha bir arkadaş vardı, ekibimizde çalışıyordu. Alman kendisi, bizde çalışıyordu. İsmi Götze. Göteborg'da oturuyor. Aslen Bochumlular. Ne Bochum'aysa. Goethe Enstitüsü, <laughs> Goethe Enstitüsü'nde çalışıyor. Göteborg'da oturuyor. Goethe Enstitüsü'nde çalışıyor. İsmi Götze. Göt ama bize bir götlü olmadı şükürler olsun. Bir kız arkadaşım vardı Alman. Almanlar da feminist yani. <laughs> Çok feminist abi. Aynen aynen. Bütün ırklardan benim kız arkadaşım oldu. Türk hariç. Onlar biraz <laughs> ulaşılması çok high level yani. Mümkün ulaşamazsın. İtiraf ediyorum bayanlar, lütfen yanlış anlamayın. Bu da ülkenin yapısıyla alakalı bir şey zannedersem. Kız arkadaşım vardı Alman. Bir arkadaşımın evinde kalmamız icap etti o, o gün. Oturduk falan filan. Arkadaşım sağ olsun dedi ki alın dedi yatak çarşaf falan işte şey yapayım ben sereyim isterseniz. Yok dedik biz sereriz hallederiz çok teşekkürler. Yani burayı sağlamak için bile çok büyük bir önem yani çok teşekkürler falan filan dedik. Neyse koydu yatağı çarşafı falan. Schatz, ich liebe dich, ich möchte, ich möchte einen neuen Formel eins Schumacher falan. Neyse işte geç oldu. Hadi dedim yani sen dedim Schatz dedim şu çarşafları Türklüğün tuttu. Şu çarşafları bir ser de yatalım. Melek görünümlü şeytan karı. Ben niye yapıyorum dedi. Hayır niye ben dedi yani. Sen kendi çarşafını sereceksin, ben kendi çarşafımı sereceğim. Dedim tamam bu kadar panik yapmana gerek yok falan. İyi ben sereyim dedim, serdim falan sonra bitti zaten devam etmedi. Rus bir kız arkadaşım vardı. Şimdi bir, böyle bir handikap yaşadım ya, şimdi psikolojim bozdu. Aynı şeyi aynı tepkiyi aynı görebilir miyim diye temkinli yaklaşıyorum. Oturuyoruz, içki içiyoruz. Ondan sonra kalktım içkimi almaya gittim. Bu kalktı arkamdan geldi. Ne yapıyorsun sen dedi.
Ne yapıyorum dedim. Dedi ki sen dedi yatacaksın, oturacaksın, keyfine bakacaksın. Ben dedi sana hizmet edeceğim dedi. Wow. Aynen öyle. Wow dedim. Harika ama güzelmiş dedim yani bu. İyi iş dedim. Neyse Avusturya'ya geçip dedim ki ben dedim olmayacak abi. Aynı dili konuşabileceğim bir bayanla konuşmam lazım. Türk'le evlenmem lazım. Aynı derdimi anlatmam lazım. Çünkü ben dertli bir insanım. Neyse oldu da bir tane Türk kız arkadaşım. Başladık. Sonra evlilik yoluna gidecektik. Ondan sonra annesi girdi devreye. Dedi kızım sakın dedi ipleri dedi elinden bırakma. Sonra baba geldi dedi aa dedi kızımıza iyi bak. Dedi kayınço geldi. <laughs> Dedi sen ne iş yapıyorsun? Kayınço, para, araba, mal, mülk, haleluya dedim yani. O da dedi bitti gitti, ben de bittim. Teşekkürler.
Evet.